Gezegenim kocaman bir puf dedim. Adımı sorsan Neptün deyim. Adımı sorsan Neptün deyim. Bilin bakayım abim. Adımı sorsan Neptün deyim. Bilin bakayım abim. Sonuncusuyum gezegenlerin güneşe en uzak gideyim. Sonuncusuyum gezegenlerin güneşe en... Adımızı sorsan gezegenleriz dö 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 döneriz. Adımızı sorsan gezegenleriz dö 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 döneriz. Adımızı sorsan gezegenleriz dö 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 döneriz. Adımızı sorsan gezegenleriz dö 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 döneriz.
Bravo! Teşekkürler. Çok teşekkürler. Çok güzeldi. Kerim Efe, sana da teşekkürler. İkinize de.